Şimdi arkadaşlar Total Probability Teorem'e geçiyoruz. Burada bir sorumuz var. Direkt soru üzerinden bakalım. Volleyball Managers, önümüzdeki maçımız ya kolay ya zor olabilir. Zor olma ihtimali sıfır nokta yedi olarak verilmiş. Kolay olma ihtimali doğal olarak sıfır nokta üç. Ayrıyetten eğer ki maç zor ise kaybetme ihtimalimiz sıfır nokta sekiz, maç kolay ise kaybetme ihtimalimiz sıfır nokta on beş olarak verilmiş. Şimdi bu soldaki bilgileri doldurup acaba sağdaki bilgileri nasıl elde ediyoruz? Buna bakacağız. Zaten bu da Total Probability Theorem olacak diyoruz. Şimdi buradaki tabloyu dolduralım. Loss given that it is hard. E zaten bunu soruda vermedi mi? sıfır nokta sekiz olarak. Maç zor ise kaybetme ihtimalimiz sıfır nokta sekiz. Maç kolay ise kaybetme ihtimalimiz de sıfır nokta on beş olarak vermişti zaten. Diğerleri, yani kazanma ihtimallerimizi de nasıl bulacağız arkadaşlar? Bunların bir eksileri. Neden? Çünkü maç zor ise ya kaybedersin sıfır nokta sekiz ile ya da kazanırsın. O zaman sıfır nokta iki ile. Aynı şekilde maç kolaysa ya kaybedersin sıfır nokta on beşte ya da kazanırsın sıfır nokta seksen beşte. Şimdi buradan acaba genel toplam kaybetme ya da toplam kazanma durumlarına nasıl geçiyoruz? Bunu hatırlarsanız daha önce içerisinden top çektiğimiz, aynı anda yazı tura attığımız bir soruda bahsetmiştik. Dümdüz toplamak bize doğru sonucu vermeyecek. Hemen deneyelim mesela. Probability of loss. Loss given that hard artı loss given that easy. Bunu yaparsanız sıfır nokta doksan beş verecek. Aynı şekilde win'e bakıyorum. sıfır nokta iki artı sıfır nokta seksen beş. Ne etti? Toplamda bir nokta sıfır beş etti. Şimdi bu şekilde olabilir mi arkadaşlar? Birincisi hiçbir şeyin olasılığı birden büyük olamaz zaten. İkincisi de bu iki durum birbirini tamamlayan durumlar olması lazım. Yani bir maçı ya kazanırsınız ya kaybedersiniz. Beraberlik zaten voleybolda söz konusu değil. Doğal olarak bu ikisinin toplamı bir olmalı. E, bir tanesi birden büyük olduğuna göre toplamı zaten bir değil burada. Şimdi bu yanlış olan yöntemimiz. Bu şekilde yapmayacağız. Nasıl yapacağız peki? Total Probability Theorem bize şunu diyor. Aslında senin toplaman gereken şeyler şunlar. Condition'a vereceğiz bunları. Yani probability of loss given that it is hard, bu ne zaman olacak? Maç zor olduğunda olacak. Artı probability of loss given that it is easy when it is easy. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Yani bu durumlar evet bir yerde toplanacaklar ama oldukları yerlerde toplanacaklar. Yani siz şunu yapamazsınız. Dümdüz zorsa bu kadar ihtimal, kolaysa bu kadar ihtimal, hadi toplayalım. Hayır. Zorsa kaybetme ihtimalim maç gerçekten zor olduğunda gerçekleşecek sadece. Mantığımız bu. O zaman sıfır nokta sekiz çarpı maçın zor olma ihtimali neydi? sıfır nokta yedi.
Artı sıfır nokta on beş çarpı maçın gerçekten kolay olma ihtimali neydi? sıfır nokta üç. Bu durumda arkadaşlar ne gelecek bizim elimize? sıfır nokta elli altı artı bunları da çarptığımız zaman ne geliyor? sıfır nokta on beş ile sıfır nokta otuzu çarptığımız zaman sıfır nokta sıfır kırk beş geliyor. Doğru mudur? Bunları da topladığımız zaman ne geldi? sıfır nokta altı yüz beş geldi. Şimdi bir de probability of win'e bakalım. Probability of win'i nasıl buluruz? Aynı şekilde. Win when it is hard. Ama bu ne zaman olacak? Hard olduğu zaman olacak gerçekten. Ve probability of win given that it is easy. When it is easy. Şimdi bunu da topladığımız zaman ne elde ediyor olmamız lazım? Önce bir sağlamasını da baştan yapalım. sıfır nokta altı yüz beş ihtimalle kazanıyorsak sıfır nokta üç yüz doksan beş ihtimalle, özür dilerim, sıfır nokta altı yüz beş ile kaybediyorsak sıfır nokta üç yüz doksan beş ile kazanıyor olmamız lazım. Hemen bakalım. Acaba gerçekten öyle mi? sıfır iki soldaki tablodan bakarak dolduruyorum ve yukarıdan sıfır yedi artı sıfır seksen beş çarpı sıfır nokta üç. Bu da ne geliyor arkadaşlar? sıfır nokta on dört yukarıdan geliyor, yani sıfır nokta yüz kırk artı sıfır nokta iki yüz elli beş de aşağıdan geliyor. üç çarpı seksen beşin iki yüz elli beş olduğunu biliyoruz zaten. Bu durumda sıfır nokta üç yüz doksan beş diyeceğim ve doğru yaptığımı da göreceğim. Yani Total Probability Theorem aslında şunu diyor. Sizin eğer ki genel olan bir durumda koşula bağlı bir olayınız varsa bu koşulları verirken o koşulların gerçekleşme olasılıklarını da yanlarınızda çarpmanız lazım. Bu şekilde toplam olasılığı elde edebiliyoruz. Hemen bir örnekten de bakalım. Başka bir örnekten. Günümüzde o son derece geçerli olan bir konu. Covid on dokuz testleri. Şimdi Covid on dokuz testinin diyor ki sıfır nokta dokuz ihtimalle pozitif result veriyormuş. Eğer ki bir kişi hastaysa, yani probability of positive sick person sıfır nokta dokuz. Eğer ki, e, sıfır nokta on ihtimalle de ne diyormuş? Healthy person'da veriyormuş aynı şeyi. Probability of positive given that healthy person sıfır bir. Ve ne deniyor? yüzde ikisi, it is estimated that yüzde sıfır nokta ikisi popülasyonun COVID'e sahipmiş. Yani probability of nedir arkadaşlar? Bir insanın hasta olma ihtimali yüzde sıfır nokta iki, yani sıfır nokta sıfır iki. Doğru muyum? Hatta sıfır nokta sıfır sıfır iki. yüzde sıfır nokta ikisi diyorsa. Probability of healthy de nedir bu durumda?
sıfır nokta dokuz yüz doksan sekiz. Şimdi bakalım acaba buradaki ihtimaller nelerdir? Sol tarafı doldurup sağ tarafa beraber bakalım. Probability of positive given that it is a sick person. sıfır nokta dokuz olduğunu zaten söyledim. Probability of positive given that it is healthy person. sıfır nokta bir olduğunu yine söyledik. Soruda vermişti. Bakın aynı şekilde ilerliyor soru. Probability of negative given that it is a sick person. Şimdi eğer ki hasta insan sıfır nokta dokuz ihtimalle pozitif çıkıyorsa hasta insan o zaman sıfır nokta bir ihtimalle negatif çıkar. Aynı şeyin tam tersi de ne için geçerli? Sağlıklı insan sıfır nokta bir ihtimalle pozitif çıkıyorsa sıfır nokta dokuz ihtimalle de ne çıkar? Negatif çıkar arkadaşlar. Peki bu durumda ne kadar pozitif, ne kadar negatif olma ihtimali var testlerin? Hemen bakalım. Bir testin pozitif olma ihtimali neye bağlı? Bu insanın, bunları S ve H ile göstereceğim artık. Uzun uzadıya yazmayacağım bu şekilde. Hasta bir insan, bu insan hasta olduğu durumlarda sadece pozitif olma durumunu alacağım. Ve burada da healthy insan ne zaman? O insanın healthy olduğu durumlarda. Şimdi bunları topladığımız zaman bakalım ne veriyor bize? sıfır nokta dokuz çarpı hasta olma ihtimali sıfır nokta sıfır sıfır iki artı sıfır nokta bir çarpı sıfır nokta dokuz yüz doksan sekiz. Bu işlemi artık ben daha fazla yapmayacağım zaten. Oldukça çirkin bir işlem. Devam ediyorum. Negatif olması için arkadaşlar, negative given that it is a sick person. When it is a sick person. Plus negative given that it is a healthy person when it is a healthy person. O zaman hemen bunları da yapalım. sıfır bir sol taraftan okudum. Yukarıdan hasta olma ihtimalini okuyorum. sıfır nokta sıfır sıfır iki artı ne var? sıfır nokta dokuz buradan okuduk ve sıfır nokta dokuz yüz doksan sekiz. Şimdi arkadaşlar bunun sağlamasını yapmak istersek aslında yapacağımız şey ne? Bakın sıfır nokta sıfır sıfır iki ile bir sıfır dokuzu çarpmış, bir de sıfır biri çarpmış. Yani bir tane bu iki olasılığın toplamında bir tane sıfır nokta sıfır sıfır iki var. Bir de sıfır nokta dokuz yüz doksan sekizi bakın bir sıfır dokuzla bir de sıfır bir ile çarpmışım. Yani bir tane de sıfır nokta dokuz yüz doksan sekiz var. Bunları da topladığınız zaman zaten bir ediyor. Pozitif artı negatifin toplamı da yine bir etti. Sağlamasını da yapınca doğru olduğunu görebiliyoruz. Tekrar ediyorum. Total Probability Theorem'in dediği şey aslında bir durumu koşullayacaksan o durumun olma olasılığını da hesaba katacaksın. Yani koşullu olasılığı çarpı o durumun olması. Artı koşullu olasılık çarpı o durumun olması. Bu şekilde ilerleteceğiz aslında sorumuzu.
Hemen bir tane daha soruya bakalım. Bu soruda da isterseniz koşullu olasılığın formülünü de işin içine katalım. Acaba nasıl kullanıyoruz onu? Şimdi soruyu okuyorum. Yine James Bond sorusu, Gambling System sorusu. Aslında bu soruyu daha önceden çözdük. Bu sefer o olasılığı bir bölü üç olarak vermiş. Soruda kalan her şey aynı. Yani bir bet yapıyor James Bond. Eğer bu bet ne olursa kazanırsa James Bond quit. Yani first bet diyelim. Eğer kazanırsa quit, eve gidiyor. Eğer kaybederse ikinci beti yapıyor bu sefer. İkinci bette kazanırsa yine quit, winner olarak gidiyor. Hatta bunları da winner diyelim. Kaybederse de ne oluyor? Quit ama loser olarak gidiyor eve. Şimdi diyor ki using the given information write the following. Birinci roundu kaybettiyse eve winner olarak dönme ihtimali. Nedir arkadaşlar? Bakın birinci roundu kaybettiysem buraya geliyorum. Eve winner olarak dönme ihtimalim burada kazanma durumu. E ben her bir beti ne kadar ihtimalle kazanıyorum? bir bölü üç. O zaman burası bir bölü üç oldu. Peki birinci kaybedi, birinci roundu kaybettiyse loser olarak dönme ihtimali. Burayı kaybettim zaten. Buradayım şu anda. Burası given that. Buradan sonrasında tekrar kaybetme ihtimalim ne? iki bölü üç. iki bölü üç ihtimalle eve loser olarak dönüyorum. Zaten bunun yukarının bir eksilisi olmak zorunda. Niye? First round'u kaybettiğimi biliyorum. O zaman winner artı loser'ın bir olması lazım. Peki ilk round'u kazandıysa winner olarak dönme ihtimali ne? Bakın ilk round'u kazanınca dümdüz zaten winner olarak dönüyor. bir. İlk round'u kazanıp loser olma ihtimali var mı? Yok. Zaten bir round'u kazanırsa loser olma ihtimali hiç yok. O zaman şimdi neyi soruyor bize? James Bond'un eve winner olarak dönme ihtimali. Probability of winner. Hemen bakalım. Bunu nasıl buluruz? Probability of winner given that lost first. Bu ne zaman olur arkadaşlar? İlk roundu kaybettiği zaman olur. Lost first diyorum. Artı probability of winner. Ne zaman olur bu? Daha doğrusu neye koşullu olur? Won first. Yani birinci roundu kazandığı zaman. Çarpı probability of won first diyorum. Yani birinci roundu kazanıp kazanmamasına koşulluyorum aslında. Koşulladığım zaman bütün durumları buraya alt alta yazdım ve bunların olasılıklarıyla da çarptım. Total Probability Teoremi kullandım yani. Şimdi bakalım, bu olasılıkların hepsini biliyoruz zaten. Probability of winner given that lost first round. Burada verilmiş. bir bölü üç. Çarpı birinci roundu kaybetme ihtimali ne arkadaşlar? iki bölü üç. Çünkü her bir roundu kazanma ihtimali bir bölü üç demiştik soruda. Birinci roundu kaybetme ihtimali iki bölü üç, kazanma ihtimali bir bölü üç.
Peki artı diyorum. Birinci roundu kazandığı koşulda winner olarak dönmesi. Birinci roundu kazandığı koşulda winner olarak dönmesi ihtimali bir. Birinci roundu ama kazanma ihtimali bir bölü üç. O zaman bunları topladığım zaman ne geliyor bakalım? iki bölü dokuz artı bir bölü üçten James Bond evine beş bölü dokuz ihtimalle winner olarak dönüyor arkadaşlar. Şimdi burada size göstermek istediğim ince bir nokta var. Biz diyelim ki burada P A given that B'yi kullanıyoruz. Bakın P A eşittir. Winner olayına A dedim. Lost first olayına da B dedim. P A given that B çarpı P B. Bir de bunun üzerine neyi ekliyorum? P A given that B'nin komplementi çarpı P B'nin komplementi. Okey miyiz? Ben şimdi şunu söylesem size. Buradaki P A given that B aslında P A kesişim B bölü P B desem. Çarpı P B geldiği zaman yanına ne olacak arkadaşlar? Bunu götürecek. Aynı şey burada da yaşanacak. Yani P A kesişim B'nin komplementi bölü P B'nin komplementi çarpı P B'nin komplementi. Bu durumda ne kaldı? Probability of A kesişim B artı probability of A kesişim B'nin komplementi. Hatırlarsanız ben bunun size neye eşit olduğunu söylemiştim. Bu sefer A kesişim B artı A, A'nın komplementi kesişim B'ydi. Yani bunun tam tersiydi. Ama burada komplementle gerçeğin birbirini götürdüğünü ve P A olarak kaldığını söylemiştim. Yani Total Probability Theorem aslında bu formülün başka şekilde yazılmış halinden başka hiçbir şey değil arkadaşlar. Bildiğimiz olaylar daha önceden kullandığımız da olaylar. Fakat çafçaflı bir ismi var ve bu şekilde işlemiş olduk. Bu şekilde de soruyu bitiriyorum.